Hı, hadi bakalım. Test. Hangisi? Bu mu bu mu?
Kafamı mı çevireceğim?
Evet. Bunu mu beğendin? Hangi göz?
Babam. Babacığım.
Hangisi?
Babam.
Ben şok. Hangisi?
O da çok kötüymüş.
Hangisi? Hangisi bu mu? Bak bak bak. Hangisi? Peki hangisi? Sen hayırdır ya?
Dur bir dakika, bitmedi ya. Sen kafamı salla demedin mi beğendiklerini?
Kafanı ben sallayacağım şimdi senin ha. İyi, bunu mu seçtin gittin? Haspam.
Bu ne lan?
Natural my, makeup type falan bir şeyler diyor. Bilmiyorum. Neyse sen nasıl seçersin ya onları? Hiçbirini seçmemen gerekiyordu senin.
Oğlum sen bana dö- dövmek için mi soruyorsun?
Yürü git ya.
Önce